Sahibül Vefa Musa Efendi rahmetullahi aleyh bir ara Şehzade Camii imamı kendisini ziyarete geldiğinde sormuş. Nasıl kardeş demiş, cemaatimiz efendim iyi mi demiş. Yani sabah namazı cemaatine falan gelen oluyor mu demiş. O İmam Efendi demiş ki efendim demiş, vallahi demiş birkaç tane kapıcı geliyor, birkaç tane işte sokakları temizleyen kardeşlerimizden geliyor. Çok fazla gelen yok deyince hocam demiş, esas yarın belli olacak kim kapıcı, kim süpürgeci. Bugün kendini akıllı zanneden, malıyla, makamıyla, sosyal konumuyla, itibarıyla, toplum içindeki parmakla gösterilmesiyle efendim kendini tatmin edip o yorganı başına çekip horul horul uyuyanlar var ya, o yarın kıyamet gününde o sabah namazının o loş seher vaktinde, o fecir vaktinde camiye doğru ağır ağır abdestli bir şekilde yürüyerek, ağzında dualarıyla yürüyen kullar mı kazançlı çıkacak? Yoksa o kuş tüyü yataklarda horul horul uyuyanlar mı yarın Allah'ın katında aziz olacak, görülecek? Onun için işte şirk kafası, inkarcı kafa, belki bugün ateist kafa böyle çalışıyor. İnançlarla amel eden, hayatına imanıyla yön verenleri sanki akılları çalışmaz kimseler gibi, dünyayı doğru okuyamamış kimseler gibi görür. Entelektüel bedeviler denilebilir. Bedevilik sadece dünyadan habersiz, çölde yaşayan ya da ormanda yaşayanlar değil. Onların içerisinde nice salih, güzel kullar var. Bazen bedevilik şehrin göbeğinde, efendim belki nice nice diplomaları vardır. Ancak hak ve hakikati doğru tanımaz, halkı doğru değerlendiremez, kendi nefsinden başka efendim büyük görmez. Bunlara da belki dense entelektüel bedevilik denir. Bazen entelektüel bedevilik diplomalı olur. Bazen titirlerle de olur. Bu sebeple iman eden her kimse onu aziz biliriz. Aziz bilmeliyiz. İmandan daha yüce bir izzet olmaz. İzzet Allah'ındır, Resulünündür ve müminlerindir. Cenab-ı Hak böyle buyurur. İzzet Allah'ındır, Resulünündür ve müminlerindir. İşte Mekke müşrikleri de o dönem öyle demişler iman edenlere. Zaten bu hani hayırlı bir şey olsaydı ona ulaşma noktasında bizi kimse geçemezdi. Müsabakayı bizden daha iyi kazanan kimse olmazdı demişler. Böyle söyleyenler ve izlem yehtedû bihi feseyegûlûne hâzâ ifkün kadîm. Kur'an'la doğru yolu bulamadıkları için böyle söyleyenler artık zaten bu eski modası geçmiş bir uydurmadır diyeceklerdir. Tam da bugünün böyle kodamanları da tabiri caizse inkarda önce olanlar da aynı şeyi söylemiyorlar mı? Yahu bir takım hikayelerden, masallardan ibaret olan şeyin peşine düşmüş gidiyorsunuz. Hala din öyle mi şu modernist çağda? Hala efendim şu ne bileyim bilim çağında hala mı dinle? Bu tamamen işte eski bir masaldır, masallardır bunlar. Yani ilk bedevi insanların ya da ilkel insanların kendi hayatlarını bir şekilde efendim sürdürebilme adına inandıkları şeylerden ibaret. Hala şu 21. yüzyıla girmişiz. Uzay çağını yaşıyoruz. Şu iletişim çağında. Hala mı din diyerek adeta üstten bakan, alaycı, bıyık altından gülen bir zümrede var. Fakat Cenab-ı Hak buyuruyor ki şimdi onlar gülsün bakalım. Yarın kim kime gülecek belli olacak diyor. Evet, Mutaffifin suresinde yarın da kim kime gülecek bakalım. O bakımdan aziz dostlar, Yüce Rabbimiz imanımızı, İslam'ımızı, o zat-ı uluhiyetine bağlılığımızı daha da artırsın ve en yüce değer olarak imanımızı ve o bağlılığımızı görmeyi, hep görmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin.